Yayınıma hoş geldiniz. AZERBAYCAN, evet, Aliyev'in Pakistan ziyaretinde Pakistan Hava Kuvvetleri'ne ait JF-17 uçaklarının Aliyev tarafından selamlanması ve Aliyev'i havada korumaları aslında hem bir jest hem de Azerbaycan'ın bu uçakları alması konusunda çok önemli bir ivme olarak görülüyor. Evet, AZERBAYCAN bu uçaklarla ilgilenmiş, İmran Han döneminde prensipte anlaşmaya varılmış ve bu süreç biraz tabii ki motor yüzünden uzamıştı. Şimdi ise bu süreç artık uzamayacak. Pakistan lideri, TÜRKİYE lideri ve AZERBAYCAN liderinin beraber görüşmelerini hatırlayalım. Üç lider bir nevi Turan İttifakı'nın bel kemiği diyeceksiniz. Pakistan Türk devletleri olarak görünmüyor ama biz görüyoruz. Babür Türklerinin mirası nerede? Pakistan'da. Adı konmamış bir Türk Birliği üyesi Pakistan. AZERBAYCAN ve TÜRKİYE sevdalısı bu ülke tabii ki bizim kardeşimiz. İşte bu toplantıda JF-17'nin temelleri atıldı. Ne mutlu ki bu güzel günler çok daha güzel günlerin habercisi. Türkiye'nin bildiğiniz üzere Kaan projesine de ortak ettiği AZERBAYCAN, şükür ki Türkiye'nin teknoloji harikası dijital silahlarının da bir ortağı olacak. Hem TUSAŞ hem Aselsan gibi çok değerli firmalarımız Azerbaycan'da üs kurdu bile. Yani üs kurdu derken bir nevi konuşlandılar. Baykar yönünden de gördüğünüz gibi çok ama çok güzel gelişmeler var. Türkiye'nin bu raddede önemli ataklar yapacağını düşünürsek her şey çok hızlı ilerliyor. Aliyev de bunları biliyor ve bu uçaklardan alacak ve bu uçaklar gerçekten AZERBAYCAN için çok önemli bir dayanak. Çünkü F-16'ya yakın uçaklar. Bu arada AZERBAYCAN ordusu Ermenistan sınırına duvar örmeye başladı. Şimdi hayrola diyeceksiniz. Tabii ki Ermenistan'ın şu anda Paşinyan'la beraber belki en olumlu ve ılımlı bir dönemini görebiliriz. Yani buna ne kadar olumlu dersek tabii ki istikrarsız bir komşu, sabah dediğin akşam unutan bir komşu, hele hele arada taciz atışlarına devam eden bir komşu hiç de hoş olmasa gerek. Buradaki durumda bunun bir göstergesi. Gördüğünüz gibi bu durumlar çok anlamlı. Özellikle AZERBAYCAN hız kesmiyor. TÜRKİYE artık dedi ki Azerbaycan'a, Orta Asya'daki kardeşlerimizle çok daha fazla tatbikat yap. Burada direkt TÜRKİYE yok ama burada tatbikatta Türkiye'nin adına AZERBAYCAN var. Yani bu görevi üstlendi. Türk ordu modelini Azerbaycan'a öğrettik ve şimdi de Türk devletlerine Türk ordu modeline, Türk ordusunun modeline geçişi gösterecekler. Hasanov'un şu anda sevinçle muhatabına koşuşuna bakın. Hulusi Akar'la bir farkı var mı bu tokalaşmanın?
Biz Karabağ'ı bu zaferle elde ettik. Yani kazanç, bir hazırlığımızı iyi yaptık, bir de stratejimizi iyi tuttuk. Yani iyi çalıştık dersimize. JF-17 uçakları, bu uçaklar şöyle sizlere sıralayabilirim. Rusya'dan alınan uçaklar, zamanında alınan uçaklar çok yaşlandı. Su-25'ler ve MiG'ler çağımızın gereklerine göre artık tabii ki çok kullanışlı değil güvenlik açısından. Zaten Azerbaycan'ın sınırlı sayıda elinde uçak var. Ve Azerbaycan bu açığını bildiği için milli muharip uçağımız gelene kadar JF-17 uçaklarından istiyor. Ve bunlar ne yapacaklar? JF-17 Thunder'lar ne gibi bir ayrıcalık sağlayacak? Tabii ki buna az çok değinelim. Bu uçaklar özellikle bir savunma ve ofansif anlamda, yani hücum anlamında ve birçok bombardımanda çok avantajlı özelliklere sahip. Son yapılan değişikliklerle özellikle radar sistemi geliştirilerek F-16'ya yakın bir portföye eriştirildi. Hız olarak F-16 kadar olmasa da burada mevcut orta dereceli tehditlere karşı iyi iş görecek. Yani bu uçaklar tabii ki akıllı ve milli mühimmatlarla son dönemde geliştirilen aksamlarının tabii ki etkisiyle güzel sinyaller verecek. Yani biz değil miydik Su-25'e TUSAŞ yoluyla çok iyi atım sistemleri entegre eden? Bunu sağladık, sağlamaya da devam ediyoruz. Yani bunun için söylüyorum, JF-17 uçakları Azerbaycan'ın Hava Kuvvetleri'nin gerçekten çok güzel bir adımı olacak. Azerbaycan bu habere coşmalı. Hava Kuvvetleri'ne kısa zamanda 4 adet bir JF-17 paketi gelecek. Bunun için uçak pilotları muhtemelen Pakistan'a gitti bile. Bu yapılan adımlar Rusya'yı rahatsız etse de ne yapacağız? Onların uçaklarındansa bu uçaklar çok daha iyi. Çünkü Rusya şu an savaşta biraz da nazlanıyor uçak satımı için. Çok sayıda uçak kaybetti. Bir de Ukrayna Savaşı'nda Rus uçakları iyi bir sınav vermedi. Şimdi bakın, Rusya uçakları değil, yakın döneme kadar özellikle stratejik bombardıman uçaklarından attığı füzeleri ve bunun yanında top sistemlerini ve kamikaze sistemlerini ortaya koydu. Ve Aliyev'in selamı muhteşem bir cevap oldu. İşte gördüğünüz gibi Azerbaycan Turan ordusunun ayak seslerini tabii ki dile getiriyor. Turan ordusunun Orta Asya'daki Truva atı Azerbaycan. Aliyev gerçekten iyi iş çıkarıyor. Aliyev burada mesajı net veriyor. TÜRKİYE neden olmuyor? Rusya'yı ve Çin'i iyiden iyiye huylandırmamak için. Bir stratejik durum. Tekrar söylüyorum. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan, Hazar Denizi'ne ortak tatbikata başlayarak bir mesaj veriyorlar.
Artık Rusya'ya şu deniyor. Sen Azerbaycan'ı çantada keklik göremezsin. Artık sen geldiğin zaman Azerbaycan'ı burada gelip ben çiğneyeceğim diyemezsin. Türkiye'nin elindeki atmacaları bulursun karşısında, kah Türk devletlerini bulursun karşısında. Şimdi atmaca deyip merak edenler olacaktır. Bu 2 kere 2 4 kadar bildiğimiz kadar net bir şekilde bir doğru var. Bu füzeler bir şekilde, evet bu füzeler bir şekilde Rus filosunun kabusu olacak. Rus filosunun büyük bir kabusu haline dönecek gerçekten. Böyle bir durum çok önemli. Bu füzeleri çok daha iyi çıkaracağız. Azerbaycan'ın bir de şöyle bir durumu var. Türkiye'nin şu anda ürettiği insansız hava uçakları, yani insansız uçaklar var. Kızıl Elma'dan alacaklar. Tabii ki bu da çok önemli bir adım. Bir de Anka 3'ten de alacaklar. Hürjet insanlı ilk pilotlu uçağımızdan da alacaklar. Yani Azerbaycan çok şanslı, biliyor musunuz? Azerbaycan JF-17'lerle kısa vadede tehditlerle başa çıkmaya çalışırken bir taraftan Hürjet'i karşısında bulacak, bir taraftan Kızıl Elma'yı da bulacak. Siparişler verildi bile. Merak edenlere şunu söylüyorum. Ne zaman TB2 dedik aldılar, ne zaman evet ne dedik? Özellikle Akıncı TİHA dedik, o zaman yine aldılar. Yani yanılmadık. Şimdi de yine yanılmayacağız. Azerbaycan'ın güçlenmeye, Azerbaycan'ın hazırlanmaya, Azerbaycan'ın çok daha güçlü olmaya ihtiyacı var. Çünkü çok kötü komşuları var. TÜRKİYE gibi şanssız bir ülke. Ama şu var ki inancımız, birliğimiz, dirliğimiz, tabii ki buradaki tek güvencemiz. Rabbimiz izniyle Turan ordusu çok daha netleşirken bölgede yeni geliştirdiğimiz silahlar Türk devletlerine imdat olacak. Ankara'la Kazakistan'a, Türkmenistan'a TB2'lerle, özellikle Azerbaycan'a TB2 ve Akıncılarla nefes olduk gerçekten. Hele hele Kırgızistan almadığı SİHA bırakmadı bizden. TİHA'sını, SİHA'sını donattı kendisine. O gün bugün çok rahat Kırgızistan. Evet, dediğim gibi güçlü olmak zorundayız. Uyanık olmak zorundayız. Hazır olmak zorundayız. Yaşasın Büyük TÜRKİYE, yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türk Devletleri. Hepinize saygılar ve sevgiler. Görüşmek üzere.